Oo, Azra Hanım, Azra Hanım, günaydın. Günaydın. Uyanır uyanmaz kitabınıza mı elinize aldınız ya? Ne yaptınız ya böyle? Bu kitapta neler varmış Azra? Gel bakalım bu memeni şimdi bana ver. Ne var anneciğim bu kitapta? Bu ne? Hın hın mı bu?
Nen.
Düt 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 geliyor. Düt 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 düt. Kırmızı bir düt düt. <gasps> Bu ne?
Mama.
Mama. Karpuz maması mı?
Bu.
Bu, bu ne Azra?
Nen.
Hın hın. Azroş, <gasps> bu sayfa çok güzel. Her yer turuncu. Değil mi annem? O ne? Bu neymiş ha?
Bu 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 bu.
Balık mı o? Kıyamam. Aa, balıkmış. Peki, peki, peki. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu neymiş? Aa, öyle değil ya. Bence bu miyav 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 miyav. Sence de miyav miyav değil mi? <gasps> Bu sayfa çok güzel. Pembe bir sayfa. <gasps> Bu ne? Üfleyeceğiz mi? İyi ki doğdun Azroş. Öyle mi yapacağız? <gasps> Çok güzel. Aa, burada scooter da var, değil mi? Bu ne? Bu ne? Bunu bilen var mı? Bu ne anneciğim?
Bu.
Ne o?
Mama.
Mama değil o. Bence o flamingo. Flamingo olabilir mi?
Mm.
Olamaz mı? Bence o flamingo. Bu ne? Bence flamingo. Peki bu ne? Balık. Balık olabilir mi? Balık, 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 balık. Hmm. Olamaz mı? Bu ne? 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 Bence bu dondurma. Dondurmayı çok severiz değil mi? Aa, bu neydi? <laughs> Bu neydi? Bu denizaltı mı? Ya ben de elleyeceğim. Ben de ellemek istiyorum. Bu şeker. Ya ben de ellemek istiyorum. Ben de bakmak istiyorum. Lütfen ben de bakmak istiyorum. Hmm, ağlayacağım o zaman. Üzüleyim mi ben? Ağlasın mı annen?
N.
Ağlayayım mı ben? Inga ınga yapayım mı Azra?
D.
<gasps> <laughs> ben, ben de bakacağım, ben de bakacağım. Hadi beraber bakalım. Çok güzel. Sonraki sayfayı çevirelim mi? <gasps> Çok güzel sonbahar renkleri var.
A O
<gasps> Bu hav havmış. Peki bu?
O O O
Ö, ö, ö değil o. O bir sincap. Bu?
D
Cik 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 ama bu guguk. Ah, guguk değil. Ah, ah. Nasıl yapıyordu ya baykuş?
E
Baykuş nasıl yapıyordu? Annen unuttu. Cik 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 mi yapıyor? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne Azra?
O O O
Evet, o bir horoz. Çok güzel bir horoz.
O O O
Nasıl yapıyor horozlar? Ü, ü, ü yapıyor. Bunlar, bunlar karınca. Karıncalar böyle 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 yürür gelirler. Böyle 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 yürüyüp gelirler karıncalar. Sonraki sayfayı çevirebilir miyim? Çevirebilir miyim diğer sayfaya? Ah, burası da rengarenk bir sayfaymış. Ah, Bu çok tatlı bir penguen değil mi? Değil mi aşkım? Bunlar ne?
Bu
Bu düt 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 düt. Bu bir araba. Arabanın rengi ne?
U
Arabanın rengi ne? Aa, bu kaplumbağa. Kaplumbağanın rengiyle arabanın rengi aynıymış. Neymiş anneciğim rengi? Yeşil miymiş?
A
<gasps> O bir hav hav. Çok tatlı bir hav hav.
N A A
Annem. Hav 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 hav. Bu neydi? Bu bir meyve. Bu hangi meyve Azra? Hmm, ben de dokunmak istiyorum. Ben de dokunacağım. Ben de dokunacağım. Muza dokundum. Aa, bakacağım ki bakacağım ki hepsine bakacağım ki. <gasps> Burası siyah bir sayfaymış. Siyah sayfa. Ah, o ne? O ne Azroş? Miyav mı bu? Bu bir nasıl yapıyor? Yapar mısın miyav? Nasıl yapıyor? Hık mı yaptı? Azra, hatırlıyor musun bir kere senin miyav yeleğindeki pomponu tutmuştu. Hatırladın mı? Aa, Hani bakalım penguenler. Bu sayfayı görmüştük. Pembe sayfayı da gördük. Sonra <gasps> mor bir sayfa. Mor sayfada bakalım neler var. Mor sayfada çok tatlı bir kelebek var. Sen kelebeği gördün mü? Kelebeği gördün mü Azra? Ah, öyle mi yapıyor kelebek? Evet. Sonra bir baktım kuş var. Kuş çok tatlı. Hmm, Azra başını aldı ve gidiyor. O zaman ben bakarım. Ben mavi sayfaya bakmak istiyorum. <gasps> Mavi sayfada kocaman balıklar var.
Meme, meme.
Ah, memesini buldu. Annem memeni mi buldun? Ay, memesini bulmuş Azratoş.
Meme, meme, meme.
Bakalım bakalım. Aa, burada bir balık var. Bir kelebek. Sonra co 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 co. Bir gemi. Gemi var. Gemide ne var? <gasps> Vuv, vuv, vuv diye duman çıkartıyor bu gemi. Sonra ben aa bir yeşil sayfa daha. Bu yeşil sayfada da kaplumbağalar var. Bakar mısın?
Meme, meme.
Evet. Azra da bu arada diğer memesini almış. Bu memeler sana küçük Azroş. Neden bunları alıyorsun?
Meme.
Meme. Burada bir timsah. Çok tatlı bir timsah var, değil mi? Sonra sonra ah, bu bir neymiş? Tırtılmış. Bu bir tırtıl. Bakalım. Burada bir cikcik var. Çok güzel. Burada da bir baban. Çok güzelmiş.